Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Risale-i Nur Külliyatı Mektubat 26. mektup 4. Mebhas 4. mesele. Ceddidu imanekum bila ilahe illallah. In hikmetini soruyorsunuz. Onun hikmeti çok sözlerde zikredilmiştir. Bir sırrı hikmeti şudur ki, insanın hem şahsı hem alemi her zaman teceddüt ettikleri için her zaman tecdidi imana muhtaçtır. Yani imanımızı niçin yenilemeliyiz, tecdid etmeliyiz, tekrar ile şehadet etmeliyiz? İnsanın hem şahsı hem alemi her zaman teceddüt ettikleri için, yani insanın ne yapıyor? Şahsımız değişiyor. İşte çocukluğumuzdan bu zamana kadar geçen ve bundan sonraki geçecek olan zamanlara düşündüğümüz zaman biz eski biz değiliz. Gelecekteki biz de şimdiki biz olmayacağız. Yani cismimiz farklı olacak. Duygu ve düşüncelerimiz belki biraz daha gelişecek ve hakeza. Yani teceddüt edeceğiz. O zaman biz teceddüt ettikçe ne yapmamız gerekiyor? İmanımızı da tazelememiz gerekiyor, yenilememiz gerekiyor. Bu alemdeki imanımızı gelecek alemdeki imanımıza götürmek için o zaman da tekrar imanımızı yenilememiz gerekiyor. Yani La ilahe illallâh Muhammedur Resulullah dememiz gerekiyor. Zira insanın her bir ferdinin manen çok efradı var. Ömrünün seneleri adedince, belki günleri adedince, belki saatleri adedince birer ferdi ahir sayılır. Yani bir saat önceki ben ben değildim, yenilendim. İşte hücrelerimde değişiklikler oldu. İşte bazı şeyler de yaşadım, bazı değişiklikler oldu. Bir saat sonraki ben yine ben olmayacağım ve hakeza. İşte bir gün sonraki, bir ömür bir yıl sonraki, birkaç yıl sonraki ben farklı bir ben olacağım. Çünkü çocukluğumdaki bana baktığım zaman bir de şimdiki bana baktığım zaman hiç alakası yoktur. Demek ki teceddüt, yani La ilahe illallah'ı sürekli tekrar etmek ve gelecek zamanda ve geçmiş zamandaki tekrar ettiğimiz gibi bu zamanda da tekrar etmek gerekli. Yani teceddüt etmek, yenilemek gerekli imanı. Ömrün seneleri adedince, belki günleri adedince, belki saatleri adedince ömrümüzün birer ferdi ahir sayılır. Çünkü zaman altına girdiği için o ferdi vahid bir model hükmüne geçer. Her gün bir ferdi ahir şeklini giyer. Hem insanda bu teaddüt ve teceddüt olduğu gibi tavattun ettiği alemi dahi seyyardır. Tavattun ettiği alemi dahi seyyardır. Yani alemimiz ne yapıyor? Yaşadığımız alem geçiyor, seyyar yani. Dün geçti, elimizde değil artık. Yarın elimizde değil, belki öleceğiz bugün. O zaman elimizdeki olan zamanın, bu anın, hazır zamanın kıymetini bilmeliyiz. Yani en güzel bir şekilde değerlendirmeliyiz.
O gider, başkası yerine gelir. Daima tenevvü ediyor. Her gün başka bir alem kapısı açılıyor. Her gün başka bir alem kapısını açıyor. İman ise hem o şahıstaki her ferdin nuru hayatıdır. İman ise hem o şahıstaki her ferdin nuru hayatıdır. Yani bir saat önceki bendeki iman hayatımızı nurlandırıyor. Şu andaki iman nuru da hayatımızı nurlandırıyor. Bir saat sonraki imanımız da hayatımızı nurlandıracak. Bu cümle bu şekilde anlaşılmalı. İman ise hem o şahıstaki her ferdin nuru hayatıdır. Her ferdin nuru hayatıdır derken işte bütün insanlardaki fertler olduğu gibi bir saat önceki ben bir ferdim, şimdiki ben bir ferdim, bir saat sonraki de ben yine bir ferdim. Yani geçen seneki ben bir fert, gelecek seneki ben bir fert, bu seneki ben başka bir fert. İman ise hem o şahıstaki her ferdin nuru hayatıdır. Hem girdiği alemin ziyasıdır, ışığıdır. Lâ ilahe illallah ise o nuru açar bir anahtardır. İşte bu nuru açan hakiki anahtar ne? Lâ ilahe illallah. Yani Allah'tan başka ilah yoktur ve olmaz, olamaz, mümkün değildir. Hem insanda madem nefis, heva ve vehim ve şeytan hükmediyorlar. Yani ne yapıyorlar? Bunlar insanda, insanın terakki etmesi için Cenab-ı Hak ne yapmış? Bunları insana yerleştirmiş. Yani nefis var, heva var, vehim var, yani evham var ve şeytan hükmediyor. Yani ne yapıyor? Çalışıyorlar bunlar. İnsanı saptırmak için çalışıyorlar. İnsan da bunlara uymamak için ne yapıyor? Allah'ın emir ve yasaklarına uymak için bir mücadele, bir gayret gösteriyor. İşte bu mücadele ve gayret ne yapıyor? İnsanı terakki ediyor. Yani terakki zemberine biniyorsun. Allah'ın emirlerine intisap ettiği için, bunlara uymayıp riayet etmediğin için ne yapıyorsun? Allah'ın emirlerine uyduğu için terakki ediyorsun. Cenab-ı Hak senin derece ve mertebelerini yükseltiyor. Meratibi, yani alayı illiyine çıkartıyor adeta. Fakat bu nefis ve hevaya uyanlar ise ne yapıyor? Esfel-i safiline sukut ediyorlar. Tam tersi yani. Hem insanda madem nefis, heva ve vehim ve şeytan hükmediyorlar, çok vakit imanını rencide etmek için gafletinden istifade ederek çok hileleri ederler. İnsanın gafletinden ne yapıyor? İstifade ederek çok hileleri ederler. Şüphe ve vesveselerle, şüphe ve vesveselerle iman nurunu kaparlar. Yani iman nurunu kapamak için ne yapıyorlar? Nefis, heva, şeytan, ondan sonra insanın gafletinden ne yapıyor? Faydalanarak bunları yok etmeye çalışıyor. Gaflet nasıl olur? Eğer tefekkür etmezsen, her şeyin Allah'tan olduğunu bilmezsen, Allah hesabına mevcudata bakmazsan, mevcudata baktığın zaman evet bunu Allah yapmıştır, bunu Allah'tan başkası yarattı diye düşünmezsen, gaflet o zaman ne olur? Vuku bulur. Yani her an, her dakika, her saniye huzur-u ilahide bulunduğunu ne yapmalı insan? Derk etmeli, anlamalı, kafasına, aklına, kalbine yerleştirmeli.
Hem zahiri şeriata muhalif düşen ve hatta bazı imamlar nazarında küfür derecesinde tesir eden kelimat ve harekatı eksik olmuyor. Onun için her vakit, her saat, her gün, her vakit, her saat, her gün tecdid-i imana bir ihtiyaç vardır. İmanımızı tecdid edelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.